Merhabalar, Operatör Doktor Gizem Banu Büyükküpçü ben. Yaşam Hastaneler grubunda kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak görev yapmaktayım. Gebe kaldınız, polikliniğimize başvurdunuz. Öncelikle gebelikten üç ay önce folik asit başlamamız gerekiyor. Başlamadıysak hemen folik asitimizi başlıyoruz. Ultrasondan rahimimizi, yumurtalıklarımızı değerlendiriyoruz. Gebelik kesesi görünüyor mu ona bakıyoruz. Rahim içerisinde mi, dış gebelik mi onu değerlendiriyoruz. Gebeliğin başında istediğimiz gebelik rutinleri dediğimiz kan ve idrar tahlillerimiz var. Onları görüyoruz. Gebelik haftamıza göre size iki hafta veya üç hafta sonra kalp atışını duymak için tekrar çağırıyoruz. Sonrasında on birinci on dördüncü haftalar arasında ikili tarama testi dediğimiz Down sendromu, trizomi on üç, trizomi on sekiz gibi genetik hastalıkların riski var mı onu değerlendiriyoruz. Hem ultrason hem kan veriyorsunuz bu test için. on ikinci haftadan sonra eğer gebeliğimizde doktorumuz bir risk söylemediyse on altıncı haftada dörtlü tarama testi için çağırıyoruz. O haftada yine bebeğin organlarını değerlendiriyoruz, plazantanın yerleşim yerine bakıyoruz. Bebeğin ölçümleri ve kan tahliliyle dörtlü tarama dediğimiz yine genetik hastalıklarla ilgili bize risk veren tarama testimizi yapıyoruz. Sonrasında yirminci haftada organ taraması detaylı ultrason için çağırıyoruz sizleri. Detaylı ultrason en önemli tarama testlerimizden biri gebelikteki. Organ taraması bebeğin kalbine, böbreklerine, diğer iç organlarına detaylı bir şekilde bakılıyor. Herhangi bir hastalık var mı o haftalarda tespit edebiliyoruz. Onun için her gebemizin yaptırması gerekiyor mutlaka. Sonrasında detaylı ultrasonda da bir risk görmediysek yirmi dördüncü haftada şeker yükleme testi için hastamızı çağırıyoruz. Bu da bize gebelik sırasında şeker hastalığı var mı ona göre tedbir almamızı sağlıyor. <laughs> Hastamıza göre değişiyor ama hiç bulantı olmayacak diyemiyoruz. N S T'ye erken doğum riskimiz yoksa otuz ikinci haftadan sonra başlıyoruz. N S T'de hem bebeğin kalp atımlarını izleyebiliyoruz hem de rahimde oluşan kasılmaları görebiliyoruz. Hastamıza göre değişiyor. Normal doğum demiyoruz, ona da vajinal yolla doğum diyoruz ve sezaryen doğum diyoruz. İkisi de doğum şeklimiz. Bebeğin kilosuna, pozisyonuna, hastamızın uygunluğuna, kemik yapısına, hastamızın isteğine göre doğum şekline birlikte karar veriyoruz. Şimdi otuz yedinci haftadan sonra gebeliğimizi term gebelik kabul ediyoruz. kırk birinci haftaya kadar yakın takiplerle normal doğum planlıyorsak hastamızda bekliyoruz. Ne zaman hastaneye başvurmalıyız? Suyumuz geldiğinde, vajinal lekelenmemiz olduğunda, ağrılarımız düzenli şekle girdiğinde, yirmi dakikada bir, on beş dakikada bir sıklığı arttığında hastanemize geliyorsunuz.
Evet, kırk birinci haftadan sonra bebeğin içeride kakasını yapma riski artıyor. Bu yüzden içeride çok tutmak istemiyoruz. Eğer hala normal doğum düşünüyorsak suni sancıyla ağrılarını destekliyoruz veya sezaryen planlıyoruz. Normal doğumlarımızda herhangi bir sıkıntı yoksa yirmi dört saat sonra hastamızı evine gönderiyoruz bebişiyle birlikte. Sezaryanda bu süreyi otuz altı saate kadar uzatabiliyoruz. Gebelik planlayan çiftlerimizi gebelikten önce görmek istiyoruz. Öncesinde gerekli kan tahlilleri, kullanılacak vitaminleri başlıyoruz. Vajinal muayenesini, ultrasonu yapıyoruz ve gebeliği ona göre planlıyoruz. Sağlıklı günler dileriz. Teşekkür ederiz.